İnsanlar neden bu kadar zalim? Yaşamak neden bu kadar zor ve bu kadar güzel ve vazgeçilmez? Peki insanların birbirini anlamamak için bu büyük çabası neden? Karım bana çok kızıyor. Ona istediği gibi bir hayat sunamadığım için, istediği gibi bir adam olamadığım için. Çocuklarım da bana kızıyor. Onlara bilgisayar, elbise, ayakkabı, araba alamadığım için. Patronum sürekli alaycı bakışlarla beni izleyerek ne kadar işe yaramaz bir adam olduğumu günün her saatinde bana hatırlatıyor. O da bana çok kızıyor. Çünkü ona çok para kazandıramadığım için. Dostlarım, arkadaşlarım, akrabalarım beni adam yerine bile koymuyorlar. Onlar da bana kızıyorlar. Onların istediği gibi bir adam olamadığım için, onları yemeğe götürmediğim için, onlara borç vermediğim için, onlara ayak bağı olduğum için, onların eğlendiği gibi eğlenmediğim için. Devlet de bana kızıyor. Daha çok vergi vermediğim için. Arada bir ne oluyor diye sorduğum için, yanlış partiye oy verdiğim için. Biliyor musunuz? Her tarafım kanıyor. Acılar içindeyim. Çürüyorum. Onların istediği gibi bir adam olmak istiyorum. Ama beceremiyorum. Dostlarım, akrabalarım, patronuma, karıma, çocuklarıma üzgünüm diyorum. Sizin istediğiniz gibi bir adam olamadığım için özür dilerim diyorum. Duymuyorlar. Acılarımı, kederlerimi, sıkıntılarımı anlatıyorum. Dinlemiyorlar. Ben Ben bana yardım edin diyorum, kaçıyorlar. Gelin biraz konuşalım diyorum, masayı terk ediyorlar. Ölüyorum diyorum, ne zaman öleceksin diye soruyorlar. Lütfen bana söyler misin ne oldu bize? Ne oldu bize? Eskide böyle değildi. Şimdi ne oldu? Neden insanların artık bir takım duyguları ve düşünceleri prim verecek zamanları yok? Neden bu kadar hızlı koşuyorlar? Neden bir an bile olsa durup hayatın, insanın, evrenin anlamının üzerine düşünmüyorlar? Ben acılarımı, sıkıntılarımı, kederimi onlara anlatırken neden beni dinlemiyorlar? Benim bütün bu düşlerim, arzularım, hayata dair imdat çığlıklarım onlara neden sahte geliyor, sahici gelmiyor, samimi gelmiyor? Neden? Neden? Neden söyler misin? Ne olur bana yardım et. Yardım et bana lütfen. Neden benim bu halimi kabul edip aralarına almıyorlar? Neden beni sevmeleri için sürekli inanmadığım halde onların ilgisini çekip onlarla konuşmak zorundayım? Neden egom olmak zorunda? Neden? Neden onların arasında bencil olmak durumundayım? Neden var olabilmek için rekabet etmek zorundayız? Ha? Lütfen, lütfen bana yardım et. Bana hayatın, yaşamın sırrını söyle. Bak biliyorsan eğer bana o yolu göster lütfen. Çünkü ben artık yalnız yaşamak istemiyorum. Bana hayatta yaşayabilmem için güç ver. Neden ben hayatta yaşamayı beceremiyorum? Lütfen, lütfen bana yardım et. Lütfen yardım et bana. Yardım.